Kandiniz gelmiş kardeşim, hoş geldin. Ha, bak böyle hoş geldin partisi yaparız kardeşim sana. Hepinize selam gençler. Bugün sizlerle ne oynuyoruz biliyorsunuz değil mi? PUBG Mobile'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Mirza Scarlett'ten, yani daha doğrusu Yüce İmparator'dan bizim Orhan var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Bu seçim 0737'den Hüseyin var. Hoş geldin. <laughs>
<laughs>
Evet, bugün Gacı ile birlikteyiz. Of, şu Gacı'ya bak. Başlat bakayım Gacı. Kız bulamayınca da erkeklere Gacı'ya çevirdik. Bizdeki de ortam böyle aga.
Şey, kızım gruba gelecek var mı deyince 10-15 kişi geldi.
<laughs>
Atıyor ya. 2 saattir ona gülüyoruz.
Aynen aynen. Lan videoya başlayacağız abi, tamam mı? Lan bir bakıyorum gruba 15-20 kişi bir geliyor bir çıkıyor. Bir geliyor bir çıkıyor. Selamun aleyküm diyenden mi dersin? Ah selam kızlar ne haber diyen mi dersin amına koyayım. Her türlü insan toplanıyor.
I need a weapon.
Kardeşim ben gider gitmez direktman kalkan atacağım amına koyayım yere.
Ben geri geri koşuyorum.
Hayır yok yani. Eve
Ben de yamuk yumuk koşuyorum.
falan gitmiyor. Neden
Neyse aga, burayı rahatlıkla lootlayabiliriz çünkü buraya başka kimse geleceğini zannetmiyorum.
Evet.
Kafama bir tane deagle yiyeceğim, ondan sonra sana söyleyeceğim. Hazır mısın?
Yalnız dışarıda kapışıyorlar amına koyayım.
<laughs> 2 kill alındı bile. Furkan kimse yok der.
Harbiden amına koyayım. Dur, seviye atlayacağım ben şimdi.
Aha, pistol buldum bir tane.
UMP buldum. Kardeşim seviye niye?
Furkan abi hiç kimse yok ya.
<laughs> Gerçekten yok kardeşim kimse.
Yok.
Adam bulamıyorum beyler.
Şu an seviye atla diye bir tuş geldi ama basamıyorum, loot yapıyorum.
Alta bas alta. O ne öyle, AKM diyor. Al bakayım şunu.
Orak mı?
Orak mı? Neyin orağı?
O SKS geldi. SKS.
Düşman tespit etme cihazı attım.
SKS güzel silah.
Bu ne oğlum? Ayak seslerini duyuyorum kanka. Ama etrafa bakıyorum, haritada falan hiç ayak sesi görükmüyor.
Kimse görünmüyor şu an.
Adamlar altında.
Çevrede.
Ya ben de onu demeye çalışıyorum. Benim altımda mı?
Benim altımda. Dur gördüm ben onu. Bekle. Buradan çıkarken öldüreceğim.
Yakınlarda adam var bak, dikkat edin ha.
Nereden? Dürümcüden mi söylüyorsun?
Ne dürümcüsü lan?
Ultra dürüm. Ultra double extra superstar.
Amına koyayım para tutuyoruz ya.
Ne olmuş yani? Demez mi?
Allah Allah, o sesler nereden geliyor lan? Ya bana göstermiyorlar.
Malzemeler.
Bir bokluk var burada, ben olayı anlamadım şu an.
Soğan, maydanoz, domates. Hangi
Herhalde üstte bir yerde ya. Ben bir çatıya bir çıkayım, bir etrafa bir bakacağım.
kendi diyor. Istemediğiniz malzemeler diyor.
Oğlum bir
Domatesler, soğan.
tavayı alayım bu arada. Mermiyi bir sektiririm havada.
Yani.
Ya ben burada bir adam görmüştüm sonra.
Ya ürün seçimini
Aynen o adam ben de gördüm. Ha, duydum daha doğrusu. Çünkü çok yakından geldi sesi. Ölmüş de olabilir, çözemedim şu anda.
Ben bilmiyorum, gördüm. Şu an benim olduğum yerlerde koşuyor. Aa, hala koşuyor. Tam şurada.
Bir dakika lan, düşman mı bu?
Burada bu. Burada. Abla şu an beni vuramıyor.
Öldürdüm.
Yok, bayılttım, ben öldürdüm. Şimdi ben şöyle bir yatayım. Bir.
Kaçım alabileceğimiz bir şey yok burada. Hemen diğer evlere doğru bir gidelim. Oğlum ben onu sen zannettim biliyor musun ileride. Ve herife sıkmadım amına koyayım bile bile. Bana dürbün lazım ya. Dürbünüm yok.
Öldürdüm birini.
Helal, çok iyi. Etrafta birkaç kişi daha vardı kanka. Onları da bir öldürelim. Kandeniz nerede? Kandeniz'i de bulalım bu arada ya. Ananı sikim, ne oluyor? Kim sıktı onu?
Ben biraz sıkıyor mu diye bakıyordum.
Altıma sıçtım oğlum, öyle şey olur mu lan? Dibimde sıkıyorum bir de. AKM var burada. İsteyen varsa AKM alabilir.
Bende var. Bir tane daha bir silah vardı.
Sonunda bir şeyimiz bulduk ya.
Bu tespit işe yarıyormuş lan. Tavuk işareti çıkarıyor kafasında.
O ne lan öyle?
Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
<laughs> Küfür yok gençler, küfür yok, terbiyeli olun.
Pardon, kafama geldi amına.
Aynen.
Kiliseyi lootladınız mı bu arada?
Adam kafama atladı oğlum. Burada bir şey yok.
<laughs> Kiliseyi lootladınız mı kanka?
Yok kanka, ben giremem oraya.
Vektör var.
Bu ne yapıyor lan yerde?
Saçma yok.
Ben bir şeyler basıyordum.
Şş, Müslümanız kardeşim biz.
Bursucuğum, buradaki şeyler ne böyle?
Of, 3 seviye.
Kasklar ne böyle?
2 seviye şey var burada, almak isteyen varsa alsın.
Furkan, 5 tane motosiklet kaskının yan yana olması normal mi?
Buyur canım. Ha, onu ben de gördüm. Ne yaptılar amına koyayım? Diğer maplerden toplayıp oraya mı bıraktılar acaba?
Aha, UMP var lan.
Bu map o kadar iyi değil ya. Çöp hatta.
Ben kaskıma falan nasıl bakacağım?
Bu silah neymiş?
Neyse 2 seviyeymiş ya.
Görünümden belli oluyor. Oğlum silah çıkma. Of, 300 metre bakayım, o kadar uzak mı değil, yakın.
Furkan, MK47 mi daha iyi şey mi? AKM mi?
Gel gidelim, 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 gelin gidelim. Bir araba vardır ya bence burada.
Bilmiyorum. Oğlum 300 metre lan, çok yakın kanka. Yürüyerek gideriz. Rahat olsanıza siz be. Buraları lootlayalım. Bizon bu arada bayağı iyi bir silah. Aklınız varsa bizon alın. Birileri mi var burada?
Peki yoksa
<laughs> O zaman bir şey almayın. Dikenli tuzak aldım. Araçları patlatırım. Sıkma amına. Aa, düşman.
onu ben sıkmadım.
Düşman var ileride. Aa, ölüyorum.
Bayılttım ben bir malı.
Ben birini öldürdüm.
Ben bir malı öldürdüm. Bu sıkamıyormuş ya. Oo, tarayamıyor ama ben makroyla tarayabiliyorum Logitech'le. Güzel güzel, ben bu silahı.
Logitech'le.
Makro tuşum benim çalışmıyor ya. Hop seviye 2 oldu kardeşim benim. Bu seviye 2 olduktan sonra ne bokumuza geliyor bu?
Ne bileyim. Ben hiç seviye atlayıp tıklayayım biraz.
Ben onu anlamadım.
Aa, seviye atlıyorum.
Bak burada şey var. Scar var kardeşim. İsteyen varsa alabilir.
Ben bir daha seviye atlayıp tıklayacağım. Tıklayamam.
Scar birazcık çok Scar kardeşim. Anlatabiliyor muyum?
Anlatabiliyorsun da gel alayım bekle.
Min 14 var. Min 14 de iyi bak. İki tane yan yana motosiklet kaskı var. Bana holo falan lazım ya. Bir an okula geldim sandım oğlum. Burası neresi şey böyle?
Ya Scar alacaktım ben. Scar'ımı kim aldı?
Birisi mi sıktı?
Abi sal. Ben sıktım.
Oğlum öyle şak deyip böyle bir sıkmayın lan. Map'e bir baksanıza, çok mu yakın? Yakınsa şey yapalım, gidelim yavaştan.
Map'e doğru yakın solumuzda.
Ama şey yok, mermi yok Scar mermisi.
Benim solumda.
O girdiğim şeyler var üst katında.
Tarlaya doğru gitmemiz lazım.
Bak bu şu anki evde de var kanka, eğer alacaksanız.
Uçak gidiyor.
Scar mermisi.
Hı hı. M4 de var.
Dur, geleyim ben.
Çanta bana, çanta ve kaskım yok ya, ben buraya girdim değil mi?
Senin ismin ne? Sen neredesin? Tamam geliyorum ben oraya.
Benim ismim ne mi? Terbiyesiz çocuk seni.
Hayır sen neredesin?
Terbiyesiz herif seni.
İsmi Furkan.
Ayıp be kardeşim.
Ha söyleyeyim.
Kuzenim olacağım bir de. Adrenalin şırıngası al kardeşim.
Alınmıyor ki. Benim envanter mi fazla? Bak şu yelek.
Çantamda yer yok diyor amına koyayım. Tabii.
Ben diyorum niye?
Tespitten varsa size aldıysanız onu atın.
Burada adam var. Tespit attı birisi.
Ben attım, ben attım.
Dikenli tuzak attım ya.
Ayı senin olduğun yerde hiç kimse yok.
Tespit atın ara ara. Tespit önemli.
Kim sıkıyor amına koyayım? Sıkmayın lan öyle saçma sapan.
Silah bozuk mu diye kontrol ediyor aman abi. Aha bidon buldum lan, benzin bidonu.
Evet.
Alalım mı?
Oho al kardeşim. Çeker çeker seni hatırlarım.
Araç mı süreceğiz lan?
Yok lan çekeriz oğlum, ne olacak? İlla sürmemize gerek yok. Hadi hadi yavaştan gidelim.
Bu arada Scar mermisi hiçbir yerde yok.
Nasıl yok amına koyayım? Yeşil mermi olacak.
7 milimetre değil mi oğlum o?
7.45 mi neydi? Kaset varmış şurada. Kaseti alayım ya.
Evet.
Kaset level mi atlatıyordu ya?
Bende 2 tane 7 metrelik silah var.
He, otomatik olarak almıyor. Ben otomatik olarak alıyor sandım.
Ha.
Tamam. Ama gene almadı.
Hadi hadi gidelim gençler, hadi hadi.
Yeşil
Alan geliyor. Bak burada iki tane tava var yan yana. İsteyen varsa alsın. Ben 2 numarayım.
Bende tava yok. Alayım.
Dur lan, şunlar patlıyor muydu? Ananı sikeyim. <laughs> Beni kaldır.
Ne oldu?
<laughs> Yok lan, benzin bidonunu patlattım, öldüm.
Adam mı var?
<laughs>
Gel gel. Aa dur dur ayıyı öldüreceğim bekle.
Lan yapma, gel gel.
Ben korkak.
Delirtme beni.
Gel gel.
Geç içeriye, aç kapıyı aslanım. Kardeşim kaldır şurada bakayım beni bir.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan burada?
Tavayı alabilirsiniz kardeşim şuradan.
Tava mı? Anasını satayım. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Şşş.
Şahıs.
Şşş, sizler ne yapıyorsunuz lan burada?
Şöyle birinci şahıstan oynayalım.
Ananı sikeyim, vuruldum.
Ben vurdum bu arada hepinizi.
Ne sen vurdun oğlum?
Ben vurulmadım da solumuzda mermi sesi var.
Koş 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 koş, kaç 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 kaç. 200 metre var, koşun.
Aha gördüm.
Arkadaşlar kaçın, boş ver boş ver. Alan geliyor. Hepsi ölecek, kaçın.
Düşürdüm.
Şuradunuz mu? O zaman dalalım. Dalalım. Bizde geri vites yok kardeşim, dal.
Oğlum silah çok sekiyor ya. Elim titriyor, bir şey oluyor.
Hadi ben kaçıyorum. Orada iyi ölmeler.
Ben vuracağım onu.
Kaçın, ben de geliyorum yanına, bekle. Allahu Ekber deyip dalalım. Nerede kardeşim?
Ayı ben kaçıyorum.
Ha ölüyor lan o, ölüyor ölüyor, bırak gel.
Diğerleri?
Alanı ölecek, gel.
Ayı ben kaçıyorum.
Diğerleri?
Allah'a emanetsiniz. Bir ölün siz.
İki takım çatışıyor kanka.
P miydi neydi o?
İki takım çatışıyor. Birini indirdim ben. One tap yedi kafaya.
Lan lan lan.
Kimi vurdun lan?
Herif vardı, öldürdüm. Dur ben şunu
Adrenalin neyle basılıyor lan?
bir şeyle basılıyor işte kanka. Alabileceğim başka bir şey yok, boş ver. Geliyorum, beklemede kalın kardeşlerim benim.
Enerji içeceğini içip koşuyorum.
Enerji, enerji, azıcıkça sinerji. Azıcık da değil de.
Adrenalin enjekte
Azdıkça.
Azdıkça ne?
ediliyor.
<laughs>
Azdıkça sinerji. <laughs> Aynen azdıkça.
Allah.
Bu arada ben
Dışarıda hayat var, biraz eğlence lazım.
Koşun lan.
Kardeşim tavayı alıyorsun.
Oğlum biri ekranıma yeşil yeşil balgam atıyor.
Harbi benim de kanka kusuyoruz galiba. Şş, araç lazım kardeşim bak, biz buradan hiç durmadan yardıralım direktman.
Aa şurada araç mı var? Yok. Eski galiba.
9'da kullanıyormuşuz Furkan onu.
Aynen.
Şöyle bir sis atayım da. Ne olur.
Pis atma oç.
Bol bol var elimde zaten. Şöyle atayım biraz. Güvenlik önlemi. Açıkta dolaşıyoruz.
Oğlum o hangi tuştu ya? Ne yapıyorsun lan? Molotofu kim attı oğlum oraya? Tarlayı yakacaksınız lan.
Yok.
Bu arada o kadar açık değiliz şu an.
Ben de size ne sattım?
O buğday falan birazcık da olsa şeyi yapıyor ve şu anda ben hiç açıkta değilim. Çok iyi bir yerdeyim.
Akıllı Hüseyin. Akıllı Hüseyin.
Sorun diyorum lan.
Akıllı Hüseyin. Hadi bakayım. Hüseyin şimdi tek yiyecek ama.
Arkadan gelip götümüzü yine.
Aha.
Zaten şuradayken bak.
Şş lan. O alan şeyini siz mi attınız?
Ben attım bunu. Abi, alan şehri gördüğün gibi niye panik yapıyorsun lan?
Ne bileyim oğlum, ne olduğunu bilmiyorum çünkü.
Bunu da ben attım galiba.
Oğlum o alan şeyi şey değil mi amına koyayım?
Lan ne oluyor lan?
Kırdım alan şeyini.
Kime sıkıyorsun oğlum? Ben de atayım amına. Herkes atıyor, ben de attım.
O shield kanka o.
<laughs> Onu nasıl değiştiriyoruz?
Sendeki. Bu scope açınca çok kayıyor bu dürbünde de ya. Onu bir ayarlamam lazım. Hassasiyet.
O herkes de öyle.
Aynen. Ayarlayamadım ben de ya. Çok gıcık bir şey amına koyayım.
Birinci şahısı düşür. Üçüncü şahıs dürbünsüzü arttırırım biraz. 3x dürbünü düşür.
Düşürünce düşürmüyor diye biliyorum ben ya.
Niye düşürmez mi?
Bekle ben birazcık şurada yatıyorum, koruyun beni.
Allah Allah.
Düşürdü işte.
Düşüreceğim ben şimdi kontrollerden onu.
Keleşte dürbün yoktu. Hızlandırdım onu da, iyi oldu.
Evet.
Dürbünsüz çok yavaştı.
Nasıl yapılıyordu o şey dediğimiz şey?
Dur lan ben de bir deneyeyim ya.
Ayarlarda hassasiyette.
Kamera mı? Nerede? Hangi?
Hassas üçüncü kamera araç düşür. Düşür.
Araç mı o?
Düşür.
Adam mı? Çalım mı ne? Bu ne öyle?
Üçüncü şahıs dürbünsüz düşür. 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 Düşür kardeşim benim. Düşür kardeşim benim.
Kalk lan.
Hepsi zaten düşükmüş amına. Bunu da düşür kardeşim. Kamera paraş düşür yok şu an iyi.
Kalk lan.
Bu da düşür kardeşim.
Benim daha da hızlandı.
Kafaya davayla vuruyorum, çocuk uyanmıyor lan.
Canım yine <laughs> ne oluyor lan?
Kalk lan.
Ne oluyor lan? Hayırdır hemşerim? Canım gitmiş amına.
Hayır değil mi?
Ayırın yolu bayır. Bir tabak da bana ayır. Aha uşak. Drop atacak şimdi.
Aha loot.
Drop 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 drop.
Allah Allah Allah.
Yolla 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 kardeşim benim.
Abi bura at abi. Allah rızası için bura. Bırak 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 bırak.
Makro.
Çok sıkıyorum, çok sıkıyorum, çok. Kim sıkıyor?
Ben sıkıyordum da.
Ben sıktım uçağı.
Ben de sıktım. Atmadı. Pezevenk uçak seni.
Yerimizi belli ediyorsun o zaman atayım var ya.
Shield atan ben miydim sen miydin kardeşim?
O map'in dışına atacak şimdi o. Ben şunu şöyle uzağa bir atayım da. Adam varsa tespit etsin.
Kardeşim bize bir tane araba lazım ya. Bak. Aha 60 lan. Toha. Ta este. Anasının nikahında. Gel gel durakta oturalım birazcık ya. Şş, durakta oturalım kardeşim birazcık. Bekleyelim belki araba falan gelir. Bu ne böyle?
Şu an ben PUBG'de bunny hop yapıyorum. Olmuyor mu?
Adam var lan.
Nere lan?
Uçurdum aşağı artık.
Öldürdüm.
Şunu tekliğe alsam ya ben üçlü üçlü sıkıyor ya.
Şeyle B ile kanka.
Heh.
HS'den öldürdüm oradaki.
Kendim tıkladım elimle ya.
Yeni fark ettim. Şey olunca, seride olunca üçlü sıkıyormuş.
Aynen. Otosu var bir de onun ya.
Ondan öldüremedim ben o diğer adamı zaten. Aha motor mu var orada?
Bu hardal ne yapıyor yerde?
Motor gördüm ben, motora gidiyorum.
Koş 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 motora koş.
Bu hardal ne yapıyor?
Bir dakika, bu da mı motor? Önümüzdeki.
Hı? Burada da motor var gel.
Aynen.
Üçlü motor galiba bu.
Bokumu ettim amına koyayım.
Bu hardal var da arkada bekliyor niyeyse.
Oğlum onun işi gücü var ya. O bizim DC'ye gelmeye çalışıyor. Gel kardeşim atla bakayım bırakayım seni.
Aynen.
Geleceğim mi?
Geliyorum.
Orhan gelecek mi Orhan?
Ben loot yapacağım, loot yapacağım.
Ya ben de geleceğim, beni de alın. Beni de alın.
Loot önemli şu an.
Patlatırım aracı.
Aha birisi sıkıyor birisi sıkıyor.
Aha enerji gücü. Fazla enerji.
Enerji enerji. Azıcık da.
Aha seviye atlama geldi bana.
Hardal ya hardal sıkıyor ya da biri hardal sıkıyor.
Vay aslanım. Bu kim amına koyayım? No.
Furkan şey cihazı seviye atlatıyoruz lan.
Aa ben bir tane motor buldum.
4x geldi.
O zaman gidelim ona.
Tespitin seviyesi arttı benim. Bir atayım bakayım.
Dur bakayım kardeşim bana da 4x geldi.
Kar mermisi var mı orada bir yerde?
Yerden topluyorsun ha. Beceriyi seviye atlatan zımbırı. Loot'tan çıkıyor.
Kaset değil mi kanka o?
He.
Kaset bende var ya.
Aldığın gibi kullanıyor kendi zaten sayıyor.
Aynen.
Aha güzel lan, keleşe de bir tane geldi.
Bende 4x var. Uzaktan sıkarım kanka.
Bu arada bizim vurduğumuz bot muydu?
Galiba bottu. Ben de onu çözemedim.
Değildi.
Çok garip hareket ediyor bizim.
Değildi değildi. Bana vuruyordu. Bir anda böyle envanterini falan açtı. Ay, yere yattı. Öldürdüm ama.
<laughs> O zaman bot kanka.
Nasıl lan
Yok.
Nereye geldim amına koyayım çıktı.
görmedim.
Bana sıkıyordu böyle. Bir yere yattı. Bana sıkmaya çalıştı yere yatıp.
Hassasiyet. Şimdi birinci şahıs dürbünsüz 4x dürbünlü dürbünlü.
Vuramadı.
Bu ne amına koyayım?
Tarıyordu.
Kanka üçüncü şahıs şey işte arkadan görme. Elindeki silahın dürbününe göre ayarla. Siz
Bende hiç mermi yok
Onu
sıktınız değil mi?
abi.
nereden ayarlayacağız?
Evet. Bende tek şarjörlük mermi var.
Hassasiyet de var kanka, hepsi var.
Hayır hayır mesela benim şeyim var.
Bende tek şarjörlük mermi var.
Silahım var kanka. O silah yok yazmıyor.
40 mermi var. Bende 40 mermi var. Hangi silah olduğunu bilmiyorum. Scar'ında da hiç mermi yok. Bana Scar mermisi var.
Bin lan bin, hadi gidelim.
Bilmiyor dur.
Ben şimdi Scar'dan daha iyi oynuyorum.
Uç bakayım kardeşim benim.
3 kişilikmiş lan bu.
Ben de 3 kişilikse.
Allah.
Oo eyvallah. Severim börek. Orada
Bucuk atlet. Allahu Ekber.
Kucuken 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 kucuken.
ben bulurum, ben geldim.
Hadi içeri, hadi içeriye girelim. Hadi içeriye girdiniz mi içeriye?
Allah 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 Allah. Ben de bug'lı lan bura. Taşın içinden girdik.
<laughs> Ben de öyleydi çaktım ha. Vay beyler mühimmatın amına koyacağız.
Anasını satayım.
Hadi bakayım gelin buraya. Oy burası var ya burası.
Kaset mi? VSS.
Felaket felaket.
Oğlum kaç tane VSS var burada?
X seviye şey var burada.
Börek.
Polis yeleği cep.
Bu ne oğlum? Gizli yerler var burada. Hayırdır?
Abi geri üst mü lan bura?
Sevmedim.
Ha, az geri üstteyiz oğlum. Lan son 11 kişi kalmış ya.
Abi geri.
Birincilik geliyor kanka. Eğlene eğlene bak birinciliğimizi alıyoruz ha. Ona göre oynayın.
Alan 11 diyor oğlum.
Yalnız alan var aga. Oy. Diğer askeri alandayız şu an.
Kaçar leşimiz var?
Furkan.
Ha, kask var bak burada.
O tuşu öğrenseniz sizin işinize yarar bu arada tespit etmeyi.
Of. 8x.
Falan filan.
Aga bana uzak silah lazım ya.
7.62 mermisi dolu.
Vardır umarım orada.
Kaset dolu.
Şş, şş, uzak silah lazım kanka bana bir tane. 8x var.
Bende bir tane şey var.
Umarım sıkar mermisi vardır orada.
8'e buna takamıyoruz değil mi? Hayda.
Valla vardı.
Ve ben AKM
Aga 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 seri seri bakın 300 son 7 kişi kalmış ya da 7 takım, emin değilim şu anda ondan.
mermisi lazım bana, AKM.
Arkadaşlar beni bir dinler misiniz bir? 300 metremiz var. Hızlı bir şekilde oradan çıkın. Alan geliyor ve gelen alan bu sefer eskisi gibi basit bir alan değil.
Tamam.
Güçlü bir alan.
Sağda
Taşaklı bir alan geliyor. Hızlı bir şekilde kaçın. Kalan 7 yazıyor lan. Takım mı acaba bu yoksa şey mi kanka?
Enerji içeceği dikiyorum kafaya, bekle. Allah.
7 kişi abi.
Üstüne adrenalin de basıyorum Furkan.
Kişi ise 4, 4'ü zaten biziz abi. Oyun bizde o zaman. 4, 5, 6, 7, 3 kişi kalmış lan o zaman.
Bu arada birinci olursak çok iyi olur ilk roundda.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? İlk round'dan böyle bir birinci olursak. Ki aynen.
Güzel başlık çıkar.
Sadece başlık değil mi?
Aha loot mu düşmüşler sağımızda?
Hani? Drop mu?
He, kırmızı yanıyor. Fişek attı.
Gidek kanka oraya.
Oha bayağı hızlı geliyor. Arkanıza bakmadan koşun.
Valla ben geldim kanka. Sizler kendiniz düşünün yani.
Lan çok yakında.
Ya ne panik yapıyorsun oğlum sağda.
Aha drop atıyor. Gel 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 çabuk gel çabuk. 40'a doğru gelin aga.
Drop alan dışında mı içinde mi?
İçinde içinde benim yanıma gelin. 240'a doğru atıyor kanka. O drop'u bir alırsak yaşadık, son 6 kişi.
Ben şu arkamıza tespit atıyorum. Gelen olursa.
Son 2 kişi bu arada. Biz hariç.
Drop düşüyor. Geliyorsunuz değil mi? Peşimdesiniz.
Hı hı.
Yok yok.
O drop'u hemen hızlı bir şekilde bir alalım kanka.
Çevreye bakının da drop'a. Araba da var orada ha.
Yok yok, o araba uzakta ya.
Siz sınır dışındasınız. Sınırın içine girin yoksa ölürüz.
Oğlum dur, drop'u almaya bir gidelim.
İçinde.
Drop'tan daha önemlisi.
Ya 1 dakika 40 saniye falan var aga.
Tamam ben şu an
Arabayı alın siz hemen benim peşime doğru gelin, tamam mı? Ben drop'u doğru kesmeye gideceğim.
Bu arada bizim gibi dörtlü olan takım yoktur şu an ha büyük ihtimal.
Ya oğlum 2 kişi kalmış lan zaten. Ya toplam 6 yazıyor. 6 takım mı?
Ha.
Kişi mi bilemiyorum.
Kişi kişi.
Arabayı alın arabayı.
11 demek ki ihtimal.
Gelseniz oğlum yanıma çabuk.
Arabayı alın hemen gelin yanıma.
Araba mı? Şuradaki mi? Baktım. Araba aynen. Ben süreceğim, ben süreceğim, ben süreceğim.
Tamam sakin ol sakin. Drop'a doğru gidiyorum.
Ben çok iyi sürüyorum, bana sal.
Bu drop'u almamız şart.
Hüseyin çok iyi sürüyorum dediğin için arabaya bile binmedim amına koyayım. O kadar diyorum. Korktum.
<laughs>
Gidiyorum ben.
Hadi Hardal binsene. Lan bin Hardal.
Uçak geliyor lan yine.
Hardal binmiyor.
Abi Hardal'ı bırak gel, bırak gel, bırak gel.
Hadi
Ben tek başıma buradayım. Drop'un yanındayım şu an.
Kafamdan loot atacak bu.
Allahu Ekber. <laughs>
Beyler 43 saniyeniz var. Seri beni buradan almanız lazım.
Oğlum o sürüş lan. Deli şoför geliyor amına koyayım.
Ben sürerim.
Yanlaya yanlaya geliyor.
Ben sürerim.
Drop bana lazım. Bak bende 8x var. Yapma yapma yapma. Drop bana lazım. Koruyun etrafı. Bakın etrafa çabuk. Buraya birisi gelmiş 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 gelmiş.
Radar at. Radar yok ki sizde. Tespit etme yok. Gözcü var bir tane.
Avuk var. Bu ne kanka bu?
Ben atayım radar.
Adam kaskını atmış buraya bak dikkatli olun. Herif yakınlarda.
Kimse gözükmüyor.
Hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim. Alan daralıyor. Atlayın arabaya.
Çekilin, arabayı ben süreceğim. Arabayı ben süreceğim. Ya abi.
Motoru varmış lan herhalde.
Abi tamam.
Atla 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 atla.
Binin binin.
Lan ille şöyle mi bineceğiz ya?
Buna 8x takılıyor mu? Of çok iyi ya. <laughs> Ya senin araba kullanacağın araba. <laughs> Tamam.
Tamam. Hardal geldi.
Radar solda.
Alan içine gir.
Aa.
Bekle bekle bekle. Burada dur. Burada dur. Burada dur. Veya bak ileride.
Arabayla gitmememiz lazım bizim bak.
Aynen aynen. Şu an iyi.
Söyleyeyim.
Şu an iyi.
Yerimizi belli ediyoruz.
Gel abi şuraya. Bak. Oradaki drop'u almışlar. Demek ki herif ileride.
Önümüzde drop var bak yine kırmızı yanıyor.
Boş ver boş ver o drop'u.
Yeni düştü o. Yeni düştü.
Ha gördüm burada.
Nerede? Konum söyle.
Motormuş, motormuş, motormuş tamam.
Koordinat. Ama ben gördüm şurada. 70 koordinatında birisini gördüm.
Ünlem yazdı. Şu tespiti bir atayım öteye bir yere.
Bu arada ben bir tane adam gördüm. 70'te mi?
70'te mi?
Hı hı.
Oğlum bak teker teker avlanmayalım.
Araba gitti ileride bir tane.
Bu evlerde adam olabilir, bakın biraz dikkatli oynayın.
Arkadaşlar bakın son iki kişi var.
Aha araba araba.
Aa, bir yerde sıkıyor.
Nerede?
Hakan,
Evin içinde önümüzde çatılı büyük evde. Garaj gibi.
koordinat söyle.
130'da 130'da.
130 mu? Evin içinde mi dışında mı? Lan 130 arası değil.
Bilmiyorum.
120 110 falan işte öyle bir yerde. Uzakta.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Düştüm ya.
175 tarafı.
Bana bak bana bak. Bir numaraya bak, sarıya bak. Üstümde tam.
Hüseyin ikimiz de öldük. Hüseyin.
Hüseyin bana doğru gel. Diğer tarafa doğru gel. Oraya bakma.
Hüseyin koşman lazım yanıma. Hüseyin koş yanıma. Yanıma koş, yanıma koş, yanıma koş.
Benim üstümde adam. Dağın üstünde.
Gitme. Yanıma koş. Tüh be. İkinci nasıl olduk amına koyayım ya? Nasıl ikinci olduk oğlum? Çok basitti.
Lan oğlum üstümde adam vardı. Diğer tarafa bakıyorsunuz.
Ya arkada adam var deyince ben hep arkaya verdim.
Hayır. MVP'yim. <laughs> Eyvallah canım benim. Hasarım 484 ya ama yapacak bir şey yok. Vay be. İkinci olduk lan. Woo. Şuna bak. Leşler 0.
Ya benim de 3 yaşım var.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Böyle videolara gelmeyi
Bye.
kapatamadım.